Dostlar, şu anda Iğdır'dayız. Tabii ki yanımızda çok değerli başkanımız Erol Eydeniz var. Kısa zaman önce Tuzluca'mıza geldi. Kendisi de bayramı burada geçecek. Ve biz de Iğdır'da onun bir akrabasının konuk olduk. Ve burada da fırsatı bilerek başkanımıza mikrofonu uzatmak istiyoruz. Evet başkanım, 2-3'lük bir Iğdır Tuzluca serüveni. Tabii ki sıcak bir hava.
Iğdır'a geldik. Amcam bahçesindeyiz. Allah rahmet etsin amcama.
Allah rahmet etsin.
Amcam rahmet oldu. Ali Bey bizi misafir etti. Burada hava biraz serin tabii ki. İnşallah burada güzel bizi ağırlayacak Ali Bey. Biz de memleketimize geldik. Memleket hasreti biliyorsunuz yıllardır. Hep geliyoruz bayram tatillerinde. Bu dönem daha uzun vadeli geldik. Hemen 10-15 gün kalacağız inşallah. Tüm Iğdır'daki hemşerilerimize, dostlarımıza selamlarımızı söylüyoruz. İyi tatiller diliyoruz. Özellikle yolda gelirken giderken dikkat etmelerini talep ediyoruz. Çünkü kazamaz olmasın. Allah kazalardan uzak etsin. Memleketimiz güzel. Güneşin ilk doğduğu gerçekten de güzel bir memleket. Biz de severek geliyoruz memleketimize. Memleketimizde tatilimizi yapıyoruz. Çocuklarımız daha odaklı olsun memleketimize. Memleketimize ileri süreçte sahip çıksınlar. Bu konuda çok mutluyuz. Allah sizlerden de razı olsun. Bizi burada iyi ağırlıyorsunuz. Özellikle teşekkür ederiz. Hem Tuzluca inişimizde bizi ağırladınız. Hep her zaman bize hizmet ediyorsunuz. Biz de bu konuda çok mutluyuz, huzurluyuz. Allah sizden razı olsun.
Hoş geldiniz. Tabii Tuzluca'mıza gelişiniz özellikle Kıyas Çimen Beyefendinin size kurban kesisi gündem oldu Tuzluca'da. Aynı zamanda değerli bir abimizin annesini kaybetti. Bugün de taziye yerine İnce Su'ya gittik. Buradan da Hacı Hatun Yüce teyzemize rahmet diliyoruz ve Mehmet Yüce ve kardeşlerine, ailesine başsağlığı diliyoruz. Tabii İncesuyu köyünde bu konuda da neler söylemek istiyorsunuz?
Bugün ben de gittim, meclise katıldım. Çok güzel meclis vardı. Allah rahmet eylesin. Mehmet Yüce bizim iyi bir dostumuz. Kadim dostum benim özellikle. Allah rahmet eylesin, başı sağ olsun. Biz üzüldük gerçekten. Aradım ben dün. Gerçekten üzüldük. Kendi annemiz gibi sevdiğimiz bir aile. Allah rahmet etsin. Allah değerli dostum Mehmet Bey'e sabır versin. Gerçekten de iyi bir aile, iyi bir insanlar. Tabii o da bu bayramda üzünlü oldu tabii ki. Allah sabır versin. Biz iyi bir dostuz Mehmet Bey'den. Allah dostumuzu daim etsin. Allah sabır versin diyorum.
Allah rahmet eylesin. Evet başkanım, tabii ki kilometrelerce yol geldik. İçimizde Tuzluca memleket hasreti. Evet. Tabii o yol bize nasıl geldi onu bir anlatabilir miyiz?
Tabii heyecanlı oluyor. Tabii İstanbul'dan çıktığımız zaman. Hatta Elveda İstanbul'da paylaşım yaptım. Çok iyi dostumuz, iyi dostlarımız hayır dedi, daha geri dönmeyeceksin diye. Yok dedi, biz tatilimizi yapacağız inşallah. Memleketimizde hem faydamız olsun. Özellikle iş insanlarının buraya gelmelerini, buradaki esnaflarımızın kalkınması. Bu tabii ki burada bir ticari açıdan da bir 10 gün burada bir hareket olması bizleri mutlu ediyor. Biz de o yüzden geliyoruz. Yani başka bir yerlere gitmiyoruz. Memleketimize geliyoruz. 3-5 kuruş faydamız olsun. Memleket hem esnaflarımıza hem de burada yaşayan hemşerilerimize katkımız olsun diyoruz.
Memleketimiz havası güzel, suyu güzel, insanları güzel. Her şey güzel yani.
Peki başkanım, <clears throat> ileride hani bir ev yapma durumumuz olur mu? Hani memlekette bir köyde bir ev yapıp gelip her sene 10-15-20 gün kalıp gitmek, öyle bir düşüncemiz var mı?
Şimdi ileride inşallah bakalım. Zaten ev var şu anda. Kalıyoruz kayınpederin evinde kalıyoruz.
Memleketi çok seviyorsunuz onu.
Memleket aşığız, memleket aşığız.
<laughs>
Memleket bizimdir. Biz buralıyız. Elbette ne kadar kulübet. Biz İstanbul'u kulübet olarak görüyoruz. Bizim memleketimiz Iğdır'dı. Bu bölgedir. Biz bu bölgede büyümüşüz, bu bölgede doğmuşuz. Bize annelerimiz, babalarımız bu bölgede büyütmüşler. Bizler yani burayı asla ve asla unutmamamız lazım. Tüm Iğdır hemşehrilerimizin, yani hepimiz bir aileyiz. Yani bizim burada bir de şey güzel yani. Yani özellikle Kürt ayrım yok, Azer ayrım yok.
Ortam güzel.
Herkesin beraber geldiğim zaman bana da burada iyi hürmet eden arkadaşlarımız hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani sokakta yürüdüğüm zaman her zaman o bağırıyor, başkanım hoş geldin. Bu diyor başkanım hoş geldin.
Tabii çarşı merkezinde size ilgi odağı bayağı vardı.
Evet, çok yüksek.
Buradan işte memlekete yıllarca 30 sene, 40 sene, hatta 50 sene gelmeyenler var. Bunları bir çağrımız olsa ne söylemek istersiniz?
Tabii ki. Şimdi gerçekten de eğer 10 sene, 20 sene bu Iğdır'a gelmemişse mutlaka gelmesini talep ediyoruz. Gelin, memleketimiz çok güzel. Yani yeşillik. Hele bu mevsim çok güzel bir mevsim. Gerçekten de biz şu mevsimde buraya gelmekten çok mutlu olduk. Hem yeşilliği var, hem kayısı sezonu başladı, hem pancar dediğimiz pancar sezonu var. Pancarimizi yiyoruz. Tabii Iğdır sıcak, tuzlu ama dağ köyleri serin. Gittik işte Canderviş'te kar yedik.
Evet, özellikle o kar olayını bir anlatır mısın?
Şimdi ben Iğdır'a her geldiğimde güzel bir video yapıyorum.
Gerçekten canımız çekti. Evet.
Yani ilk geldiğimde balık tutmuştuk.
Evet.
Datça'da Allah rahmet eylesin, orada Hürriyet kardeşime misafir olmuştum. O videom 12-13 bin bulmuştu.
Evet.
Ondan sonra geçen geldiğimde şelaleyi bulduk <laughs> yıllardır. Şimdi de kar meşhur oldu. İşte gittik sağ olsun Canderviş'te karımızı da yedik. Kar da bulduk. Güzel oldu bizim için. Hayallerimiz vardı. O da gerçek oldu. Videoda izleyenlerden teşekkür ederim. 6 bin bulmuş şu anda.
Evet, evet. Bayağı.
Maşallah bir izleyen yüksek bayağı. Sağ olsun diyelim.
Tabii ki bizim ekranların güler yüzü, Hayat Devam Ediyor programın yapımcısı ve değeri diyelim gerçekten memleketimizi güzel tanıtan Kıyas Çimen de burada, onu da alacağız. Yani tabii onun yaptığı sürpriz Bey, evet Kıyas Bey de şu anda burada. Onu da bir alalım. Kıyas Bey tabii ki bu sürprizi nereden geldi? Evet Kıyas Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle selamünaleyküm, iyi yayınlar.
Aleykümselam.
Maşallah maşallah.
Teşekkürler.
Çakı gibi geldi.
Tabii iki değerli dostu burada, yani Tuzluca'da değil de Iğdır'da görmek çok güzel. Neler söylemek tabii başkanımıza yaptığı sürpriz konuşuluyor.
Valla ben öncelikle tabii bir TV programcısı olarak, bir organizatör, bir yapımcı olarak Serhat illerimiz Kars, Ardahan, Iğdır kültürünün bir evladı olarak, aklı vefa olarak Iğdır'a benim bir vefa borcum var.
Evet.
Çünkü ben Iğdır'ın evladıyım, Iğdırlıyım, Tuzlucalıyım. Program yapıyorum, hayat devam ediyor, program <laughs> yapımcısıyım. Tabii memleketimize yılda 10 gün, 15 günlüğünü artık her yıl bunu geleneksel hale getirdik başkanımla birlikte.
İşte Sıla özlemi, işte buradaki bürokratlarımız, sayın valimiz, işte milletvekilimiz, burada kurum amirlerimizi ziyaret edip hasbihal edip onlara işte yaptığım program projeler hakkında bilgi alışverişinde bulunuyorum.
Devamını dileriz.
Geçen sayın valimiz Ercan Turan'ı ziyaret ettiğimde Kıyas Çimen biz sizi tanıyoruz demesi beni gururlandırdı, onurlandırdı.
Evet.
Sayın Valimize Ercan Turan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Zaten memleketimizin, küçük şehrimizin büyük kahramanı.
Evet.
Alagöz Holding Iğdır Spor Futbol Kulübümüzün yönetim kurulu başkanı.
Burada da şampiyonluk için tebrik ediyoruz başkanımıza ve oyunculara.
Evet. Vallahi önce Sivas'a geldik.
Evet.
Kupayı aldık getirdik Ağrı Dağı'nın tepesine.
Evet.
Kutlamalara katıldık. Iğdır halkının o sevinci, o susamışlar zaten. Şimdi birinci ligdeyiz. İnşallah İstanbul'da 5 İstanbul takımının hepsinin bütün maçlarına gideceğiz.
Artık iş top sizde oradaki deplasman maçlarında.
Üstümüze ne düşüyorsa Ova Beyleri olarak zaten Erol Başkanım olsun, İstanbul'daki hemşerilerimiz, Tuzcalılar olsun. Bütün maçlara gideceğiz. Artık Iğdır Spor birinci ligde. Biz de bir Iğdırlı olarak hem Iğdır şehrimizden gurur duyduk, hem başkanımızdan gurur duyduk. Başkanımıza, futbolculara, teknik heyete canı gönülden teşekkür ediyorum. O kadar bağırmıştım, sesim kısıldı. Ama geldim kayısıyı yedim, <laughs> sesim tekrar açıldı.
Evet. Şimdi Kıyas Çimen deyince ne söylemek istersiniz? Bir değerimiz.
Vallahi Iğdır'ımızın gerçekten ben her zaman söylüyorum bir değeri, İstanbul değeri Kıyas Çimen, Iğdır değeri sensin. Kemal Çakmak. Biz her zaman sizlerden güzel şeyler görüyoruz, güzel şeyler duyuyoruz. Güzel haberler olduğu zaman sizden öğreniyoruz. Allah sizden razı olsun. Bu Iğdır, İstanbul bölgesi olarak genellikle yani diğer illerimizde az var ama sizlere sahip çıkmasını talep ediyoruz. Siz de sahip çıksınlar. Yani bizim 20 tane 30 tane medyacı arkadaşımız yok ki. İki tane var şu anda tanınan, bilinen iki tane var. Biz iki tane de yani medya ayağında bizleri bilgilendiren, bizleri her zaman hayırlı haber, kötü haber, yani çereze bizlere çabuk ulaştırdığımız için bize sahip çıkmamız lazım. Yani bunu da iş insanlarının yapması lazım. Sizin daha güzel çekim yapmanız lazım.
Evet.
Sizin daha donanımlı olmanız lazım. Daha güzel ekran kurmanız lazım. O da maddiyetten geçiyor tabii ki.
Evet.
Bizlerinize destek olmamız lazım. Sizin daha güzel şeyler yapmanız lazım. Ben inşallah İstanbul'a gittiğimde Tuzluca TV tişörtler yaptıracağım.
Evet.
Bir 100-150 tane bağış yapacağım sana.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen de burada onları kendi açısından değerlendirsin. Belli bütçe koyarsın. Tuzluca TV'ye destek olsun diye. Yaparsın güzelce. Ya iş insanlarımız yani hediye amaçlı.
Evet. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Hediye amaçlı. Hem ön emblem yaptıracağım hem arka yaptıracağım Tuzluca TV diye. Onun hazırlığını yapmışım. Yetiştiremedim. Sen gönderdim. Sen onları satarsın. Hem Tuzluca TV'ye daha güzel bir gelir olur. Hem de insanlar bir vereceğine iki verirler.
Evet.
En azından buranın da bütçesini oluşturmuş oluruz.
Tabii, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mikrofonu.
Ben de son sözümü Kemal Çakmak'a söylemek istiyorum.
Evet, buyurun.
Kemal Çakmak bizim Tuzluca'mızın değeri, İstanbul, Iğdır, Avrupa, işte bizim metropollerde yaşayan tüm hemşerilerimize bir köprü oldu. Kendisini severek takip ediyoruz. Her zaman yanındayız.
Allah razı olsun.
Tabii bizim için önemli olan nedir? Memleketimizdir, yöremizdir, bölgemizdir. Bölgemize, yöremize, memleketimize kim bir çivi çakmışsa o bizim başımızın üstünde yeri var. Ben bir kez daha Serhat illerimizin ve güneşin ilk doğduğu topraklar Ata yurdundan, Iğdır'ımızdan tüm hemşerilerimize sevgi, saygı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Aynı duygularla.
Kayısı hasat zamanı. Gelin kayısı yiyin. 10 günlüğünü de olsa gelin memlekette geçirin. Hiç olmazsa esnaflarımıza bir de memleketimize bir hani şey olsun. Destek olsun yani.
Finans desteği olsun, evet.
Finans desteği olsun. Gelin yani memlekete gelin. Latif Ayyıldız'ın dediği gibi Iğdır'ına geri dön.
Evet. Geri dön.
Biz Iğdır'ına geri dön.
Evet. Iğdır'ına geri dön.
Iğdır'ına geri dön.
Iğdır'ına geri dön.
Latif abi de sevgi, saygı ve en kalbi duygularla selamlıyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben sağ ol. Teşekkür.